Herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden iki Mayıs iki bin yirmi. Bugün sizlerle Instagram'da da paylaştığım üzere İstanbul ve Ankara karşılaştırmasında bulunacağım. Bir e, T R T spikeri edasıyla giyindim. Ceketimi çektim. Bu ceketimi de beni tanıyan arkadaşlar bilir. Milyonluk resim yarışmasına katılmıştım. Orada giydiğim meşhur ceket. E, çok şanslı gelmedi ama riske aldım. Yine giydim. Eğer beni izlemek istiyorsanız da e, Milyonluk Resim otuz ikinci bölümü izleyebilirsiniz. Zaten iki kişi yarışıyor bölümde. E, bir kız daha vardı. Sonrasında ben çıktım. Onu izleyebilirsiniz. E, büyük hezimetimi görebilirsiniz. Hadi spoiler da vereyim. Bence hezimet değildi bu arada. Çok e, eğlendim. Katıldığım için de çok mutluyum ama risk aldım yani biraz. E, altmış bine çıkmak istedim ve baraj yoktu. Risk aldım mı? Pek tutmadı. İzleyin ya, çok spoiler verdim. Keşke demeseydim. Keşke demeseydim. Neyse. Bugün dediğim gibi İstanbul-Ankara karşılaştırması yapacağız. E, masanın hali niye böyle derseniz yine bir ortam yaratmaya çalıştım kendimce. Sol tarafıma atamı aldım. Ankara temalı olacağı için. Ve atamız da Ankara için çok önemli bir figür. Türkiye ve dünya için çok önemli bir figür ama e, Ankara'nın e, önemli figürlerinden olduğu için atamı aldım bir kenarıma. Yanıma aldım, onu çok seviyorum. Sağ tarafıma da e, şu an gözdem olan e, Manhattan şehrini aldım açıkçası. Şey, şu an benim hayatta en çok görmek istediğim yer dünya üzerinde Amerika aslında. Çok merak ediyorum. Manhattan, yani New York çok merak ediyorum. Los Angeles'ı da merak ediyorum ama en çok New York'u merak ediyorum aslında. Ee, onun da puzzle'ını aldım. Daha doğrusu abim aldı. Ben ondan çaldım, eve getirdim. Neyse, ben evde yapayım diye. Bakın ona başladım. Çerçevesini falan e, dün akşam başladım yani. Çerçevesini çizdim. Bin parça puzzle'ım bu arada. Ee, yapacağım. Bir de ortada Empire State'i biraz çıkarttım falan. Göreceğiz. Yapılınca da çekerim size son halini. Bunu yani çerçeve asarım. Hoşuma gitti. Hem de korona hatırası olur. İnşallah. E, yani bu sene biz zaten Amerika'ya gitmeyi de düşünüyorduk. Olmadı maalesef. İyi ki de almamışız bilet falan. Hayal kurmamışız. İnşallah seneye bu zamanlar belki de Manhattan'da geziyor olurum.
İnşallah.
Öyle bir niyetim var. Evet, haber bültenimize başlıyoruz. Bir T R T spikeri gibi giyindiğimi söyledim. Konuşurken diksiyonuma da dikkat edeceğim. Ceketimi de çektim. Ve başlıyoruz. Şimdi ben neden İstanbul'dayım? Bir Ankara olarak neden İstanbul'dayım? Ee, şöyle ben e, Master'dan iki bin on altı yılında Temmuz ayında döndüm. Ee, bu arada benim dönüşüm çok net hatırlıyorum on sekiz Temmuz'du. Yani on beş Temmuz darbe girişiminden üç gün sonra döndüm. Hatta onu da çok net hatırlıyorum. Ee, ben herhalde ülkeme dönemeyeceğim. Çok karışık. Ne yapacağım falan diye çok stres olmuş. Gerçekten çok üzülmüştüm falan.
Hiç unutamıyorum yani. Tezin de son dönemleriydi. Ee, bir an böyle haberler, işte annemler şey diyor, uçak geçiyor tepemize, Allah Allah ne oluyor falan filan derken ben bir haberleri açayım dedim. İnternetten haberleri açtım. Şeyi gördüm, T R T'deki spikerin konuşmasını falan gördüm. Başladım ağlamaya, dedim ne olacak? Hiç beklenmedik bir şey de yani. Gerçekten çok kötü ve ben üç gün sonra ülkeme döneceğim diyordum ki bir önceki videomda söylemiştim size. Hani ben dönmek istiyordum gerçekten. Kalmak istemiyordum. Ülkemi çok sevdiğimi söyledim. Gerçekten çok moralim bozuldu. Ben artık ülkeme dönemeyeceğim dedim. Kaldım burada falan dedim. O kadar sinirlerim bozuldu falan ama Allah'tan kapanmadı ve e, darbede başarısız oldu. O sebeple e, ben çok rahat bir şekilde ülkeme dönebildim. Çok da mutluyum döndüğüm için. Öyle geldim. Sonrasında tabii iş arama süreçlerim vesaire oldu. Ben e, totalde şu an e, iki buçuk senedir, iki buçuk senedir mi? Yok kız. Üç buçuk senedir. Ben üç buçuk senedir arkadaşlar İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bir düşüneyim. Üç buçuk senedir doğru. Üç buçuk senedir İstanbul'da yaşıyorum. Ankaralıyım. Ankaralı olmaktan da gurur duyuyorum. Ve e, size bu farklılıkları yapacağım. Ama yine en başta her videomun başında söylediğim gibi kimse kişisel algılamasın, üzerine alınmasın, kırılmasın. Ben İstanbulluyum, Ankara'dan nefret ediyorum ya da sen Ankaralısın da ne oluyor, niye bize çamur attın denmesin. Ben burada gerçekten kendi aidiyetimi hissettiğim, çok sevdiğim Ankara şehrini biraz kendi gözümden anlatmak istiyorum. İstanbul'u karşılaştırmak istiyorum. Neden e, İstanbulluların bu Ankara'ya bir ön yargısı var, onu da anlamış değilim gerçekten. Kademe kademe gideceğiz. Kademe kademe gittikçe e, göreceksiniz. Şimdi İstanbul nasıl bir şehir? İstanbul biliyorsunuz ki milyon, koskocaman bir metropol. Yani Ankara'nın buna yarışabilmesi tabii ki mümkün değil. Çok kalabalık. Ee, şu an koronayı es geçiyorum ama olmadığı zamanlar yani sokaklarda insan kalabalığının, trafiğinin bitmediği bir şey. Ben mesela şey gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani gece üçte İstiklal Caddesi böyle tıklım tıklım insan yani. Acayip çok insan geçiyor. Hayat canlı, gece hayatı var, gündüz hayat var, işte deniz var, eğlence, kahkaha, şen, hiç ses bitmiyor. Öyle bir durum var. Şeyde böyle değil tabii. Ankara'ya baktığınız zaman. Ankara'da akşam hava karardıktan sonra sokakta pek insan göremezsiniz. Yani gerçekten çok yalnızdır, boştur. Ee, çok fazla sosyal aktivite de yoktur Ankara'da yapabileceğiniz.
Ee, mesela İstanbul'da işte bir festivale katılırsın, işte ne bileyim bir konsere gidersin, işte gidersin sahilde bir şeyler yaparsın, vapura binersin, karşıya geçersin, işte simit atarsın martılara. İşte Ankara'da kime simit atacaksın? Sokak kedilerine falan, hani köpeklere falan simit atarsın. Hani <laughs> yapabileceğim bir şey yok. Ee, öyle yani. İstanbul gerçekten güzel, metropol, insan canlılığı, kalabalığı var. Ama bir dezavantajı da dezavantajı var aslında. Ee, Ankara'da e, ben biraz daha kendimi güvende hissediyorum. Yani eve giderken vesaire başıma bir şey gelmeyeceğini daha rahat hissediyorum. Ama İstanbul'u çok hissedemiyorum açıkçası. İstanbul bana çok daha tehlikeli geliyor. Hani sizin deneyiminiz var mı bilmiyorum ama yani kapıdan girene kadar hani e, hatim indirecek kadar dualar ederek kapıyı açtığımı çok net hatırlıyorum. Yine oturduğum semt benim güvenli bir semt ama diyelim ki ben e, gece vakti güvenli olmayan bir semtten geliyorum. Çok sokakta gezmiyorum aslında ama mesela diyelim ki İstiklal'deyim, gece bir ara sokağa girdim atıyorum. Pek başıma gelmese bile. Geriliyorum mesela. Hani Ankara'daki bir ara sokağa girmekle İstanbul'daki ara sokağa girmek arasında bence çok fark var. Öyle söyleyeyim. O sebeple e, gergin, gerginim yani. Akşamları. Şöyle değil, Ankara'da Çinçin'e giderseniz, Çinçin Mahallesi'ne, orada gerilirim. O ayrı. Ben normal bir merkezden, insan yoğunluğu olduğu, herkesin çok bulunduğu merkezden bahsediyorum. Bunu söyleyeyim. Yani çok kalabalık bir şehir, çok eğlenceli bir şehir. Hayat akıyor, sizi kendi içine çekiyor. Ankara öyle değil. Ankara daha sıkıcı. Ee, hayat çok fazla yok vesaire ama güvenli bir şehir diyebilirim. İlk hususum bu sevgili arkadaşlarım. Ankara'nın güven unsuru bu, bu elimizde. İstanbul'un da e, eğlence, şamata, kalabalık, enerjisi böyle. Yani bunları bu şekilde kıstasa koyabiliyoruz. Hangisi tercih ediyorsanız. İkincisi pahalılık kriterine geliyorum. Tabii ki İstanbul çok daha pahalı. Zaten şöyle bir şey de var. Ee, Türkiye'nin en zenginleri şimdi İstanbul'da yaşıyor. Böyle bir durum da var. Yani hadi şehrin pahalılığından geçsek, şey desek hani rağbet çok fazla, çok fazla insan var, işte yer az, o yüzden mesela kiralar çok fazla, şehrin merkezinde oturmak çok pahalı falan diyebilirsiniz. Bunlar da var ama bir şeyde aslında bir arz, bir talep de arzını doğuruyor muydu? Arz talebini doğuruyor gibi bir durum var. Yani çok fazla zengin insan olduğu için aslında lüks yaşam da çok fazla ve şey de artıyor, skala da artıyor Ankara'ya göre olduğu için. Yani çok pahalı mekanlar, ortalama yerlerde bile çok daha fazla pahalılık görebiliyorsunuz. Hem bu zengin kişilerden dolayı olduğunu düşünüyorum ben. Çok fazla zengin kişi olduğu için. Onların da şey istediği için. Zenginlerde şöyle bir şey vardır.
Ben e, ölümlülerle takılmak istemiyorum. Yani benim param var. Ben Bodrum'da yaşanır ya çok olay şey, lahmacun elli beş lira verdi falan diye. Aslında orada lahmacun elli beş lira vermiyorsunuz. Siz orada kendi e, çevrenizle bir vakit geçirmek için, hani ölümlü ve normal insan, onlar tabii ölümsüz olduğu için ölümlü ve normal insanlardan sıyrılmak için o parayı veriyorsunuz. Böylece aklıma bir film geldi. Ee, onu da izleyin bak izlemediyseniz. Ölümlüler deyince şey vardı, insanların parasına göre e, sıralandığı bir dünya vardı. Justin Timberlake falan oynuyordu. About Time mıydı? O başka bir filmdi. Pardon. Neyse onu şuraya koyacağım sevgili arkadaşlarım. Onun gibi yani parası olana vakit çok fazlaydı orada. İnsanlar çalışarak hayatlarındaki dakikaları falan alıyorlar. Çok enteresan bir film. Değişik bir ütopyaydı. Distopyaydı hatta. Ee, öyle söyleyeyim yani. İstanbul'da hayat gerçekten çok pahalı. Ankara'ya baktığınız zaman Ankara'da da artık çok pahalılaşmaya başladığını ben görüyorum açıkçası. Ankara çok ucuz değil. Çok üzgünüm ki. Ama e, İstanbul'a nazaran daha ucuz, daha rahat. Öyle söyleyeyim size. Dışarı çıktığınız zaman İstanbul'da minimum bir elli göçer. Uçar yani. Nasıl olduğunu anlamazsınız. elli yine çok minimumudur yani. Bir çıktığı zaman bir yüzü gözden çıkarırsınız genelde. Yani İstanbul'da yaşam biraz öyledir.
I declare bankruptcy!
Böyle söyleyebilirim. Pahalılık konusunda İstanbul biraz daha tavanda kalıyor. Daha lüks yaşam diyorum. Ankara daha mütevazı bir yaşam standartı. Ee, trafik hususu en büyük husus. Ankara'da son senelerde trafiğin arttığını gördüm ama Ankara İstanbul kadar hiçbir zaman trafiğini ben görmedim. Yani İstanbul'da yani şöyle bir laf var, internette görmüşsün ya, Mecidiyeköy'den Mecidiyeköy'e bir saatte gitti falan diyor. Gerçekten doğru yani. Mecidiyeköy'ün bir noktasından bir noktasına bazen bir saatte iki saatte falan gidiyorsunuz. Böyle bir yoğunluk olamaz yani gerçekten. Toplu taşıma olmasına rağmen böyle aslında. Toplu taşıma çok iyi İstanbul'da. O da üçüncü pointim aslında. Ya da dört mü oldu şu an sayamadım. Ee, dediğim gibi e, trafik çok beter. İnsan ömründen ömür götürür ve İstanbul'daki en büyük lüksünüz ve aslında kiraların yüksek olmasının bir sebebi de şeydir. E, iş yerine yakın oturmak lüksü var ya, o aslında, ya da iş yerleri de genelde bu merkez işte Levent, Maslak tarafında olduğu için o taraflara oturmak isterseniz e, belli bir tutarı, yani en az artık yani arttı bir de kiralar üç buçuk dördü gözden çıkarmanız lazım, öyle söyleyeyim. Trafik çilesini çekmek istemiyorsanız. O sebeple e, o yönden tabii ki çok kötü. Ama ulaşımı iyi. Ankara'ya göre mesela. Ankara'da şöyle bir e, fantazi var Ankara'da. Hala da öyle değişmedi. Şu an ben Ankara'da çok toplu taşıma kullanmıyordum. Neden kullanmıyordum onu da söyleyeyim. Toplu taşıma iyi değildi. Fantazisi de şuydu. Kızılay'a gitmeden hiçbir yere gidemezsin. Önce Kızılay'a gideceksin, Kızılay'dan aktaracaksın diye bir kuralı vardır. Öyle hep o ağda Toplanmış. Hiç de değişmemiş yani senelerdir. Hala da o şekilde değişmesini bekliyorum. Buradan Mansur Yavaş'a da sesleniyorum. Eğer beni duyuyorsanız, değişmediyse tabii bu durum, değiştirelim lütfen. Başkanım, buradan sana sesleniyorum. Ulaşım ağı gelişsin. Metro ağı, yani metro ağı benim çocukluğumdan beri bir metro vardır. Ee, şeye gider, Kızılay'a gider ve Kızılay'dan işte e, Batıkent iki A yani şu kadar bir şey. Hani ben de Kore'ye de gittim. Onda ayrı bir şeyler. Kore'de şöyle, anladın mı? Ankara'da şöyle. Bitti. İstanbul çok iyi o yönden. İstanbul'da takdir ediyorum o konuda. Gerçekten e, hiç ayağın yere basmadan çoğu yere metro ile ulaşabiliyorsunuz. O açıdan iyi. Ama trafik, trafik tabii. Metro dışında normal yukarıdan gideceksiniz. Ölüyorsunuz yani. İstanbul ve Ankara'da bir inception farkı var yani. Çünkü İstanbul'da bir saat trafikte aslında Ankara'da beş dakikaya tekabül ediyor yani. İstanbul'da altmış dakika, Ankara'da beş dakika, İstanbul'da beş, Ankara'da on beş, arabada beş, evde on beş gibi bir durum var yani. Uzay zaman eğrisinde bükülüyor yani. Inception oluyor. O yüzden İstanbul'da yaşam trafik yönünden çok zor. Ulaşım konusunda gerçekten İstanbul mükemmel bir atlayış
Mükemmel bir atlayış.
diyebiliyoruz ama metrobüs biraz sıkıntılı gerçekten. Yoğun saatlerde metrobüse biniyorsanız Allah size yardımcı olsun. Allah'ım size yardımcı olsun. Ya öyle bir şey ki her yaştan insan falan o peak hour'larda her iş çıkışı, iş gidişi halinde her yaştan insan, yaşlı teyzesi var, işte memur amcası var, genç kulaklıklısı var, işte tiki kızı var falan. Hepimiz böyle konserve sıkışmış gibi biniyoruz. Yani ve şey yani el kol koyacağın yeri biliyor. Ya Twister. O twist'e gel durumu yani gerçekten. Twister oynuyorsun metronun içerisinde. Ee, o açıdan çok kötü gerçekten. Geliyoruz sanırım beşinci faktör oldu. Emin değilim. Önemli değil. Sayılar önemli değil. Önemli olan kalpler bir olsun. Deniz faktörü. Şimdi doğal güzellikler dedik, işte vapura biniyorsun dedik, e, çok güzel geziyorsun, imkanları güzel, doğal güzelliği var. Ankara daha kuru, bozkır biliyoruz yani, bunları biliyoruz. Bunları ben yadsımıyorum zaten. Şöyle bir şey de var bu arada, bunu dipnot olarak söyleyeyim. Bizim coğrafya hocamız söylemişti bana bunu, ben okumadım, çok da istiyorum. Şeyin seyahatnamesi. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini biliyorsunuzdur. Eskiden aslında e, Ankara, Anadolu coğrafyası full ormanmış. Ve şöyle söylerler buna e, insan yapımı e, bozkır denir, antropojen bozkır denir. Aslında insanlar bu ağaçları kese kese bozkır oluşturmuşlar. Bu yüzden bunu antropojen bozkır diyor. Normalde Ankara'da çok e, orman olan bir e, bölgeymiş, İç Anadolu bölgesi. Hatta Timur'un, Timur'du sanırım, şu an sanırım değilse aşağıda düzeltmesini yapacağım. E, Ankara Savaşı'nda e, fillerini ağaçların arasına sakladığı falan söylenir. Seyahatnamede de şöyle söylenir. Bir sincap, Bağdat'tan bir ağaca atlayan sincap İstanbul'a kadar hiç ağaçların üzerinden inmeden gidebilir diye bir anekdot anlatır.
Yani aslında Ankara'da çok e, ağaçlık, orman, yeşil bir yermiş ama maalesef biz e, kötü insanlar olarak korona belasında bize bu yüzden geldiğini düşünüyorum. E, katletmişiz doğayı. Şu an İstanbul'da çok büyük bir katliam var. Ona da çok üzülüyorum yani. İnsanlar şey, denizin kenarında çok güzel ormanlar var biliyorsunuz Boğaz kenarında. İnsanlar oraya villa yapabilmek adına bütün ormanları katlediyorlar. Yani Boğaz'ı görme ya. Bir zahmet görme yani. Böyle bir katliama başvuracaksanız lütfen yapmayın bunu. Yapmayın yani. Mevcut yerlerden devam edin. Ormanları katletmeyin ya. Gördünüz mü? Tam hiç sallamıyordunuz bugüne kadar. Kimse sallamıyordu ama artık doğa size dedi ki ben ölüyorum dedi. Ölüyorum. Ben ölünce siz zaten yaşayamayacaksınız dedi. Ve şu an bir rahat nefes aldı farkındaysanız. Kuzey Kutbu'ndaki şey kapandı. E, açık kapandı. Hava çok daha güzel. İşte artık denizin dibi falan görünmeye başladı çeşitli yerlerde falan. O yüzden arkadaşlarım bu konuya nereden geldim? Dediğim gibi doğal güzelliklerimizi koruyalım ve aslında Ankara'da ormanmış dedim. E, denizi yok. Ankara'ya deniz getireceğiz diye vaatler oldu. E, Melih Gökçek, Melih Başkan zamanında. E, tabii ki böyle bir fantastik bir projeyi ben e, talep etmiyorum kimseden. Ama İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Bakın bunu yadsımıyorum. Güzellik açısından tabii ki Ankara'yla kıyaslanamaz. Ankara'nın güzelliğini söyleyeceğim neden güzel olduğunu. Ya zaten İstanbul bu kadar güzel olmasa yani yetmiş iki düvel niye bu şehri fethetmek için uğraşsın? Neden Hazreti Muhammed İstanbul'u fetheden komutan ne kadar güzel komutandır, o ordu neden ne kadar güzel bir ordu desin? Yani bu hem dinler açısından hem medeniyetler açısından çok önemli bir şehir. E, medeniyet beşiği, her yerinden tarih çıkıyor gerçekten. Yani gezebileceğiniz müzelerin, tarihi eserlerin ucu bucağı yok. Ben mesela şeyde de gördüm. Mesela yurt dışı Avrupa'da, Amerika'da çoğu yerde bizim ülkemizden e, tarihi eserleri kaçırıp götürüyorlar biliyorsunuz. Çok üzücü bir şey ve biz tarihimize sahip de çıkamıyoruz. Ve İstanbul bu tarihi doku açısından çok zengin bir şehir. Medeniyetler beşiği derler ya, aynen öyle. Öyle bir yer. Doğal güzellikler çok güzel. Ankara tabii öyle değil. Ama şimdi hep bu karşılaştırmalarda deniz. Denizsiz şehirde ben yaşayamıyorum. Siz nasıl denizsiz şehirde yaşayamıyorsunuz? Mesela deniz olmayan şehirde yaşayabiliyorsunuz. Mesela İzmirlilerde de bu çok var. Ben işte kordona ineceğim, deniz yüzüme vuracak böyle o rüzgarını ben nefes alacağım bilmem ne. Ya arkadaş sanki hepiniz deniz kenarında yaşıyorsunuz. Sanki hepiniz Ali Ağaoğlu, sanki hepiniz Sabancı ailesine mensupsunuz. Ali Ağaoğlu'nun bilmiyorum deniz kenarında evi var mı? Neyse önemli değil. Sanki hepiniz Sabancı ailesi mensubusunuz. Koç ailesi mensubusunuz. Hepinizin denizde yalısı var, Bebek'te villası var. Hepinizin her gün sanki güneşin doğuşuyla beraber yoga matınızı alıp güneşi selamlarken sanki boğaza bakıyorsunuz yani. Saçmalamayın yani. Hepinizin de biz biliyoruz ne haltlar yediğini. Sabah, sabahın köründe kalkıp metrobüse biniyorsun, metroya biniyorsun, neye biniyorsan biniyorsun. Gri ucube binalara girip saatlerce çalışıyorsun. Minimum sekiz saat. Bazen mesaiye kalıyorsun. Yorgundan eve girip koltuğa kendini atıp Netflix'in neyini izliyorsan izliyorsun.
Hafta sonunda ne deniz görmesi ya? Çoğunuz gidiyorsunuz A V M'de geziyorsunuz Ankara tayfa gibi. Ya Ankara tayfa desin her yer A V M. Ankara'da her yer A V M.
Everywhere is shopping mall. Kızılay A V M, Cepha, Optimum, e, Anteras, everywhere is A V M, Optimum, yes.
İstanbul'da ne var? İstanbul'da her yer A V M. Kusura bakmayın. Dibimde Zorlu Center var benim yani. Her yer A V M. Ben de Zorlu'ya gidiyorum mesela. Hani bu acaba diyorum Ankaralı kanımdaki Ankaralı'dan dolayı mı diyorum? Yok yani. Çünkü bir aktivite yok baktığınız zaman yani. Bunu bu kadar abartmayalım sevgili arkadaşlarım yani. Deniz yok. İşte deniz hiç yok. İşte insan denizsiz şehirde nasıl yaşar? Nasıl hava alır? Alınıyor canım benim. Gerçekten alınıyor yani. Gerçekten Ankara'nın da gayet güzel havası var. Ankara'nın Mogan Gölü var. Gerçekten gidip gezerseniz, bisiklete binerseniz, piknik yaparsınız. Çok güzel. Ankara'nın çok güzellikleri var. Dediğim gibi. Ankara böyledir. Yani İstanbul'da güzellik ve doğal güzellik bakımından tabii kıyaslanamaz ama Ankara'da gayet güzeldir. Gelirseniz, görürseniz, benim gözümden görmek isterseniz bir kere atam oradadır. Yani sırf atam orada bile diye e, onun kalbi, onun tarihi, onun nefes aldığı aslında e, bu cumhuriyeti kurduğu topraklar aslında orası. Cumhuriyeti şekillendirdiği, demokrasi şekillendirdiği yer olması bile e, o e, hissiyat açısından bile e, sevilmeyi gerçekten hak eden bir şehir. Sevin yani. Ankara'yı da sevin. Sevmiyorsanız da kapatın çenenizi, oturun.
You need to shut the fuck up.
Ya da benimle muhatap olmayın diyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, son kapatmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Biz Ankaralıları nedense milletin şöyle bir hissiyatı var. Ankaralı dediğin işte ça, ça, neydi? Çankırı Caddesi, işte Ulus, Ulus Cebeci Çankaya falan. Kardeş deriz kankaya falan.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Pavyona gidilir falan. Yani zannediyorlar ki hani ben kadınım diye gitmiyorum da sanki Ankara'daki bütün erkekler pavyona gider. Hani herkes la bebe, la bebe diye onu. Ne yapıyorsun la bebe? Ne yaptın yavrum falan. Yavrum değil işte kardeş ne yaptın falan. Ya bu tabii ben espri olarak konuşuyoruz biz aramızda öyle de yani biz böyle konuşmuyoruz. Yani biz İstanbul Türkçesi ve sizin o tatlış dillerinizle biz konuşuyoruz yani. Hani bana la bebe la bebe sanki siz monşer buraya geliyorsunuz şey falan yapıyorsunuz. La bebe, oh, qu'est-ce que c'est, oh, je m'appelle Begüm falan. Hani böyle sanki siz ya ananızın karnından Osmanlı torunu şey doğdunuz yani monşer Fransız Sorbonne mezunusunuz bilmem ne Fransız. Hepiniz sanki öylesiniz yani. Hepiniz sanki ananızın karnından İngilizce dadılarla doğup İngilizce konuşarak ya da Rusça konuşarak doğdunuz. Yani benim sinirlerimi bozmayın. Kendiniz bir elitist elitist yaklaşmayın. Biz Ankara'da İstanbul Türkçesi konuşuyoruz. Yani öz Türkçe konuşuyoruz. Yani İstanbul Türkçesi ve modern Türkçe konuşuyoruz. Yani la bebe nereden çıktı? Öyle konuşanlarımız da var. Konuşsunlar kardeşlerim, konuşun. Kısmayın da konuşun ama yani hepimiz böyle değiliz. Küçümsenecek bir şey de yok bunda. Hani bir küçümseme var böyle. Biz e, Ankara mı? Hmm.
Çok lame ya. Kusura bakma ama Ankara. Bir kere Ankara'nın e, eğitim skalası da çok yüksektir. Çok memur insan yaşadığı için okulları, liseleri de çok güzel. Liselerin içinde boşalttılar. Hani onu ayrı bir chapter'da eğitim sistemiyle alakalı konuşabilirim genel Türkiye çapında ama memur aile olduğu için, eğitimci aileler olduğu için çocuklar çok güzel bir şeyde büyürler. Çok güzel bir aile ortamında büyürler Ankara'da. Yani İstanbul'daki gibi çok fazla bir uyaran yoktur çevrede. Yani ne yaparsınız? İşte işinize gidersiniz, evinize gidersiniz, çocuğunuzu götürürsünüz. Bir de çalışma saatleriniz de bellidir Ankara'da. Memur olduğu için genelde ya da eğitimci olduğu için, yani memur açıkçası. Mesela dokuz altı, mesela benim annem sabahçı öğleci kavramı var. İşte sabahtan öğlene kadar çalışıyor ya da öğleden akşama kadar çalıştı. Çocuklarına vakit ayırırdı. Aile ortamını görüyordunuz. Saat, çalışma saatleriniz belli olduğu için ailenizle çok daha fazla vakit geçirebiliyorsunuz. Mesela İstanbul'da çok fazla bir özel sektör fazlalığı olduğu için anne babaların çocuklara vakit harcayamadığını görüyorum. Hadi çocukları değil kendilerine bile vakit ayıramadıkları, sinir stres içerisinde oldukları için ben e, İstanbul'da insanların psikolojisinin çok daha bozuk olduğunu düşünüyorum. Ankara'daki insanların daha e, çok daha güzel, tatlı, sıcak bir ortamda yaşadıkları için daha psikolojileri düzgün, e, daha iyi yetişmiş, gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. E, yanlış anlaşılmasın ama ben genel bazda konuşuyorum. İstisnalar tabii ki vardır. E, budur. Yani bence en önemlisi de budur. Yani bir şehri şehir yapan doğal güzelliği değil, yani dünyanın en güzel ülkesine bile birini götürseniz orayı en güzel yapan şey insanın da sosyal bir canlı olması nedeniyle oradaki insanlardır, yaşamdır. Oradaki insanlar iletişimdir aslında. Ben o yönden Ankaralıların gerçekten iletişimi çok kuvvetli, dostluğunun çok sıcak, geçimi çok daha rahat insanlar olduğunu düşünüyorum İstanbulluların aksine. İstanbul'da ben çok fazla psikolojisi bozuk ve deli insan olduğunu düşünüyorum. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten böyle. Ee, ve şöyle bir laf da var, bilmiyorum kulağınıza çalındı mı ama şey derler. İstanbul'u İstanbul yapan aslında Ankaralılardır. Yani İstanbul'u güzel yapan diye. Gerçekten Ankara'dan gelen insanlar e, İstanbul'un bence insan kalitesini gerçekten çok değiştiriyor. Çok daha kaliteli, çok daha sıkı arkadaşlıklar, çok daha e, düzeyli ilişkiler diyebilirim. Yaşanıyor Ankaralılar sayesinde diye ben düşünüyorum. Sen neden e, İstanbul'dasın derseniz çok basit bir şekilde şey demeyeceğim, hani ekmek parası kardeş falan demiyorum. Tabii ki en büyük faktör bu. Maalesef ki belli bir seviyeye geldiğiniz zaman, eğitim olarak ilerlediğiniz zaman iyi iş imkanları, daha iyi şartlarda yaşamak istiyorsanız İstanbul'a gelmek durumunda kalıyorsunuz maalesef. Ben hani seçtiğim kariyer planında Ankara'da kalmak isterdim. Mesela diyelim ki bir üniversitede kalmak isteseydim ya da bir devlet memuru olarak, bir hukukçu olarak kalmak isteseydim Ankara benim için gerçekten güzel bir seçenek olabilirdi. Ama ben yurt dışında master yaptığım için aslında benim için seçenek İngilizcem de olduğu için Burada uluslararası bürolarda çalışmaktı. Büyük bürolara çalışmayı ben hedef olarak gördüm. Maalesef ki Ankara bu konuda biraz eksik kalıyor. İstanbul metropol yapısı, bütün büyük şirketlerin burada olması, yurt dışıyla bağlantıların olması bizi buraya yönlendiriyor. İstanbul'da yaşamaktan mutsuz değilim. İstanbul'dan kaçmak istemiyorum. İstanbul'da yaşamaya devam edeceğim. Hani böyle bir durum yok. Ama Ankara'nın yeri her zaman kalbimizde başkadır. Ankara samimiyettir diyerek kapatmak istiyorum. Ankara e, ailedir. Ankara e, eve geldiğin zaman ayakkabını çıkarıp koşarak annenin yaptığı çorbayı içmektir. Akşam televizyonun karşısında işte çok tatlı aile dizilerini izleyerek annenin meyve soymasını beklemektir. Ee, Ankara ailedir ya. Şu an yine duygulandım. Ankara ailedir gerçekten. İstanbul maalesef İstanbul ailedir diyemiyorum. İstanbul çok güzel bir kadındır benim için. Tek başına güzel bir kadındır. Ama e, Ankara bir komündür yani. Ankara bir komün ve Ankara baştan aşağı annesiyle, babasıyla, abisiyle, küçük kız kardeşiyle, ablasıyla Ankara gerçekten bir ailedir. Ee, biz Ankaralılar Ankara'yı çok severiz. Hiçbir dediğiniz kötü lafı da üzerimize alınmayız, alındırtmayız. Bunu da bilin, kendinize gelin. Ankara ailedir diyorum. Ankara çok güzel bir şehir gerçekten. Ailem de hala orada olduğu için ben gideceğim zaman hala kalbimde bir kalp çarpıntısıyla giderim. Ankara Esenboğa Havalimanı'na indiğim zaman çok mutlu olurum. Pursaklardan geçerek gideriz. O yollar pek iyi değil ama oraları da düzelttiler. Pursaklardan geçiyoruz. Güzelleştirdiler oraları da. Başta biraz şeydi, e, görüntü olarak çok iyi değildi. Güzelleştirdiler ama Ankara'mın Çin Çin o kadar laf söyledim. Her yerini severim arkadaş. Ankara'mın e, canı sağ olsun. Bana yeter. Öyle kapatmak istiyorum. Türkülerde Ankara'm bahtı karam falan filan. Ankara'nın bahtı kara değildir. Ankara güzeldir. Ankara'yı seviyoruz. Gözlerinden öpüyoruz. Sizleri de seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, klasik YouTuber. Zili de açın. Bir de Instagram'dan beni takip edin. Begs Huis olarak tanıdıysanız beni. Gerçek ismimi bilmiyorsanız, çok gizli çünkü. Begüm Koçak benim ismim. Her yerde namımı adımı bulursunuz. Ankara'ya gelip beni girişte sorduğunuz herkes size gösterir. Sıkıntı yok. Kapımız açık herkese. Bizim gizlimiz saklımız olmaz. Ankaralı şeydir yani. Güvenilirdir. Bakın bu da yine refer etti. O yüzden beğendiyseniz e, abone olun, takip edin. Videolarımın devamı gelecek. Bugün çok produktif bir gün yaşadım aslında. Çok fazla fikir geldi aklıma. Not aldım vesaire. Onları da birer birer çekeceğim. Sizleri seviyorum. Sizi e, güzel Ankara parçalarıyla vedalaşmak istiyorum. Eğer bulabilirsem. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir Ankaralı'yı takip etmeye devam edin. Görüşürüz.
Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek İster her bahtı kara, senden yardım umar her düşen dara. Yetersin onlara, güzel Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen dara. Yetersin onlara, güzel Ankara.